Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra Facecam'de bir video çekmek istedim. Hesap tanıtımı yapmak istedim. Uzun bir aradan sonra bayağıdır hesap tanıtımı yapmıyoruz. Baktım da bir, bir sene falan olmuş. Ee, hatta hesap bende değilken olmuş yani. Hesap bende değilken hesap tanıtımı yapmışız. Bir sene değil yani ama bir seneye yakın. yedi sekiz ayı vardır. Bugün hesap tanıtımı yapmak istedim. Şu an kaçıncı video deneyişim bilmiyorum. Hep çekiyorum. Bir sorun çıkıyor. Ya sesim bir şey oluyor ya bir şeyler oluyor. Bir ay önce yine çektim bir tane video. Hiç sesim çıkmamış. yirmi dakikalık video çekmişim. Sıfır ses. Onu atayım mı dedim. Atmayayım mı? Atayım mı atmayayım mı? En son atmayayım dedim hani. Başka zaman çekerim. Kaldı kaldı kaldı. Bir ay sonrasına kaldı. Şimdi de olmuyor. Şimdi kaçıncı? bir, iki, üç, dört. Dördüncü denemem. Dördüncü deneme hep bir şeyler eksik olmuş. Bir yerde ses kayması olmuş, bir yerde sesim çıkmamış, bir yerde konuşmuşum sesim çıkmış, bazı yerlerinde çıkmamış. İnşallah bu sefer olacak. Bayağı bir şey yaptım. Ee, deneme yaptım. Güzel çıkmış yani, böyle bayağı uzun bir video çektim. Full sesim çıkmış. Bir tanesinde sesim çok az çıkmış, böyle kendim bile duyamıyorum falan filan. İnşallah bu güzel olacak. Neyse arkadaşlar, bugün hesap tanıtımı yapmak istedim. Kaçıncı kere gösteriyorum ben de bilmiyorum. Yeter artık, sıkıldım. Envanteri göstereyim. Envanteri böyle. Ee, itemler böyle. Fashion'ları gösterelim. Silahtan başlayalım. Silah fullenmeye çok yakın. Az kaldı. Dönecek inşallah. Yani şu hesap Doğan'ınki gibi olsa fashion arıtmaları. Ne bileyim, Doğan'daki ekstra binek fashion'lar falan bu, bu hesapta olsa. Ya bilmiyorum, tek Doğan değil, diğer hesaplar gibi diyelim mesela. Ama şu an en iyi arıtma Doğan'da olduğu için Doğan'a örnek gösteriyorum. Mesela Doğan'ınki kadar olsa bence en yakın rakibine yüz K savaşma gücü farkı, S G farkı atardı. yüz K. Şu an benim silahım full bile değil. Keşke olsaydı. Olacak bir gün. İnanıyorum. Yılbaşına falan inşallah. Bakacağız. Göreceğiz.
Gerçi Doğan'ın da ünvanı gelmedi. Çok da şey yapmamak lazım. Adamlar daha güncelleme getirmiyorlar. Güya getireceklerdi. İşte bizden not aldılar, bizden not istediler. Notları verdik. Gittiler adamlar şeye verdiler. Ee, Wartune Amerika, yani bu Reborn'un Amerika sunucusuna verdiler. Adamlar bildiğin bizden not almış. Demişler hani bunlar notları vermişler. Biz gidelim ne yapalım? Bunların yazdıklarını birebir oyuna getirelim. Şu an bizim istediğimiz her şey ee, Wartune Reborn'da var. Adamlar getirdi vallahi helal olsun. Kaç aydır getirdiler. Kartlar böyle. Savaş koruması böyle. <clears throat> Mesela bu savaş korumaları artık eskidi yani. Hani bu sistem şeye göre yapılmış. Ee, Yani maksimum bir milyonluk S G'ye göre yapılmış bir sistem, oyun düzeni. Artık bu dirençler çok az geliyor. Yani şuna bakın, doksan veriyor. altı yüzlerde, beş yüzlerde falan, yani üç yüz elli altı yüz. Ve olmuş H P'miz iki üç yüz. Ben teri takınca iki üç yüz sürü geçiyor yani. Yaycıların zaten keza o kadar. Ne bileyim hani bu kadar, bu statülere artık bu savaş koruması gitmiyor. Ne bileyim. Bence ee, kademe üstleri gelmesi lazım. En az iki kademe. Yani iki seviye üstleri gelmesi lazım. Bu benim düşüncem, bilmiyorum. Şu an hani bilmiyorum. Dediğim gibi ya bunların savaş ko-, bu kristallerin üst seviyesi gelmesi lazım. Ben bunu ilk günden beri söylüyorum. üç yıldır söylüyorum. Hani kristaller bir milyonluk S G'li çarlara göre yapılmış kristaller hani o zamanın o oyun düzenine. Artık S G'ler olmuş iki buçuk. H P'ler olmuş iki buçuk. Diyorum. Veriler böyle. Kaderi göstermeyeceğim. Becerimiz hemen şu becerileri. Az önceki videoda Amfi'de birine dalmıştım ama Allah'tan daldığımız kişiyi kesebilecek bir kişi, biriydi. Becerisiz, sembolsüz dalmışım. Birinci sırada kim varsa direkt daldım da az önceki videoda. Allah'tan kesebileceğimiz biriydi. Ee, binekleri göstereyim. Yani şu oyuna hiç gelmeyen binekler niye gelmiyor bilmiyorum. Şunlar mesela niye gelmiyor? Bak şu dar kurt, ne bileyim. Kara Mehtap. Her videomda aynı şeyleri söylüyorum, biliyorum sıkıldınız. Uzay mekiği, deniz samuru. Hani bunları oyuna eklemişler ama hiç oyuna gelmemişler. Benim hesapta olmayan bir tane binek var sadece. Oyuna eklenmiş ve gelmiş. Şu binek, uçan altınbaş canavarı. Abi iki yıldır ağlıyorum. İki yıldır her videomda ağlıyorum gelecek gelecek diye. İnanıyorum gelecek, ben inanıyorum. Ya bir altın ağaca, ne bileyim bir pazar bineğine, yükleme bineğine.
Tabii özel etkinliğin takasına, kral tacı takasına, ne bileyim çiçek takası takasına. Gelecek bu, ben inanıyorum. Nasıl Doğan'ın bineğini getirttirdik ağlaya ağlaya pembe gülü. Bunu da getirttireceğiz. Bir de şu binek de gelsin. Şu. Şu binek de gelsin. Bu binek de Musti'de yok. Bunun için de çok ağladım. Okçu bendeyken. Gelir ya. Ben inanıyorum. Gelecek. Güncelleme gelece- güncellemenin geleceğine inanıyorum. Bunların da geleceğine inanıyorum. Bence bunlar da gelecek. Şu sarman kedidir, ne bileyim, e, Arap ateşidir. Bunlar da gelecek. Ben inanıyorum. Havuçtur. Bunlar da getirecekler. Eğer... Ya bunlar da gelir. Bunlar zaten oyuna yeni eklendi. Şu Samanyolu dansı, ne bileyim buz gölgesi, deniz köpek balığı, denizin köpek balığı, gelen mehtap, mektup. Bunlar vardı ya oyun yani bende yok. Bazı şeylerde var. Hesaplarda var. Bu kimsede yok. Yani bunlar eski, niye getirmiyorlar bilmiyorum. Bu da öyle. Ya da binekler de böyle. Dediğim gibi bir tane tek yüzlük bir binek eksiği var. İnşallah o da gelir. İnanıyorum ben. Dediğim gibi. Kaderi göstermeyeceğim demiştim. Deposu böyle. Ben altı pasifle oynuyorum. Hep böyle. Aylardır kaderim böyle. Hiç değiştirmiyorum. Aylardır kaderim böyle. Kara aldığımdan beri kader böyle. Hiç değiştirmedim. <laughs> Hani ben şeye inanıyorum. Kader yerlerine inanıyorum. Hani diyorlar ya kaderin bir yeri var oyunda. Oraya koyunca daha çok olur. Ben ona inanıyorum abi. Bilmiyorum. Karın kader yerlerini bulduğumu inanıyorum. Doğan'ınkini bulduğuma inanıyorum. Doğan'ınki de öyle bak mesela. Doğan'ınkini de değiştirmiyoruz. Yani değişirse bir K S zamanı şeye koy, imparator çıkıyor, sihirli saldırı geliyor, bu kadar. Onun dışında değiştirmiyoruz. Kader yerleri hep aynı yani. Doğan'ın da altı tane şey. altı pasif. Şu an aramızdaki K S G var ama saf S G'de savaşçı daha önde ya. Savaşçı, savaşçı da yarışılmıyor. Kimin olursa olsun yani. Ben büyücü de oynadım, yaycı da oynadım. Savaşçı da yarışılmıyor. Çünkü savaşçı bir tık fazla S G alıyor diğer e, karakterlere göre. Bir tık dediğim hani iki yüzlük binekten ne bileyim e, beş yüz S G, yüzlük binekten de iki yüz elli S G fa- fazla alıyor. Zaten bir fashion setinden de her birini beş yıldız yaparsan iki yüz elli S G de oradan gelmiş oluyor. Yani savaşçı bir tık fazla S G alıyor diğer hesaplara göre. Sıralama böyle. Kahraman kaç defa kahraman savaşçı olmuşum onu.
Da ben yok. doksan birde de ben yoktum. dokuz. Son üç K S'dir ben giriyorum. Bu çara. Son üçünde ben varım. Ve şurada da ben varım. O, o zamanlar eee, S, Doğa, şu anki Doğan'ın çarıyla aramda yüz elli mi yüz altmış K falan S G farkı var. Eee, S on beş çarıyla da yüz on K falan S G farkım var. Da yüz, yani Özel'le daha çoktu. Özel o zaman birinci sıradaydı genel sıralamada. Olduk. Hani hep şeydim zaten. Bu çarı aldığımda hep amacım birinci olmaktı. Hani hep şey diyordum. Birinci olacağım, birinci olacağım. Çarla birinci olacağım. Daha önce hiç bu çar birinci olmamış falan diye. Zaten aldım. Ee, kaç K'sı oynadım? Da bunda ben vardım. Aynen bunda ben vardım. Ya aldığımda çok kötüydü çar. Her böyle etkinlik geldiğinde üç dört tane binek eksik oluyordu. Ne bileyim fashion eksik oluyordu. Güzel toparladım o çarı. En sonda hani birine yüz on K, birine yüz altmış K falan düşürünce S G farkını oldu. Güzel oldu. İlk ben yaptım. Seviyorum. Orada sattım zaten. Şu K S'de de sattım. K S'den sonra da sattım. Bunda birinci oldum. Bunda ikinci oldum. İkinci olduktan sonra sattım. O zaman da şeye kesilmiştim. Absolute'e kesilmiştim. Absolute'de özele kesilmişti. Öyle saçma sapan bir şey olmuştu. Yani bilmiyorum. Absolute'deyken şey oyun bug'a girmişti. Sembol atamamıştım. Bayağı bir böyle sembole tıklamıştım. Onun videosu da var zaten kanalımda. Sembole tıklamıştım. At, at- atsam belki alırdım bilmiyorum. Tam damage hesaplamadım. Ama bir türlü atmadı yani o sembolü. Bastım bastım bastım. Heyecandan skill basamadım. Heyecandan periye kalktığımda bayağı bir A F K kaldım falan filan. O K S şanssız olmuştu yani. Bence onu da alırdım. Özer'i çünkü çok kolay kesmiştim o K S'de. Absolute'ü kesmem kötü olmuştu. Özer o sayede birinci olmuştu. Neyse.
Böyle bir evlilik savaşı gelse. Şöyle bir perinin büyüsü dönüşümü gelse. Fena olmaz mı ya? Ne bileyim. Peri ekipmanları. Kırmızı ekipman sahnesi. Hep bunlar Wartune Reborn'da var şu an. Wartune Reborn'da var. Wartune bak Ultra değil arkadaşlar. Re Wartune Reborn diyorum. War Wartune Ultra zaten uçtu gitti. Çok T R gibi oldu yani şu an hiçbir farkı yok. Yakında meslek dönüşümü falan da geliyormuş. Oo, bildiğin orayı T R yaptı. Ama ben biliyordum zaten. Hep diyordum yani orası T R gibi olacak. Bir farkı kalmayacak diye. Dandik. Görsel efekt yok oyunda. Grafik yok. Dandik, dundik, abudik bir şeyler. Ve çok pahalı, gereksiz pahalı. Bir zevk yok, tat yok, tuz yok. Bilmiyorum niye oynuyorlar. Zaten bırakıyorlar. Has oyunun kafa şeyleri bırakmaya başlamış. E, satmaya başlamış. Öyle duydum. Adam altı milyon para basmış. Öyle diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Doğrudur. Yalan değildir. Ne gerek var? Öyle dandik iki D iki yani bir D bir oyuna nasıl gidip o kadar paralar basıyorlar? Hiç aklım almıyor arkadaşlar. Gelip o parayla buradan bu oyunu satın alırdı amına koyayım direkt. <laughs> Oyundaki bütün hesapları satın alırdı. Yani geri satın almasına gerek yok da buradan bir tane kafa çar alıp ona yatırım yapsa daha çok zevk alırdı eminim yani. Neyse çok konuştuk. Ee, şeyler arkadaşlar. Facecam'de videolar gelecek. Bence bir sonraki şey olur. Ee, Doğan'ın hesap tanıtımı olur. Onu çekeriz. Görüşürüz.